Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle PES iki bin on altıda başka bir hatanın çözümünü tanıtacağım size ve göstereceğim. Ee, evet, ilk önce önceki gösterdiğim hatada ondan sonra yapılan gerçekleşen bir hata daha oldu. Videomuz çekiliyor mu? Evet, çekiliyormuş. Görmedim, yanlış gördüm, özür dilerim. İlk önce Steamapi D L L dosyasını yeniden içine koyuyorsunuz. Yeniden içine kopyalayıp yapıştırıyorsunuz. Sonra size verdiğim linkle, dur göstereyim. Neyse, evet. Size verdiğim linkin içindeki crack'i indiriyorsunuz arkadaşlar. Çünkü öbür crack'ler olmayabiliyor. O yani oluyor da o hatayı düzeltmiyor. Çünkü iki üç tane denedim. Bu düzeltti hatayı. Niye bilmiyorum. Bunun demek ki içinde daha başka bir şey var. Normalde crack'ler değişmiyor ama aynı. Bilmiyorum. Bunun içindeki şeyi indiriyorsunuz arkadaşlar. Hadi evet, şuradan indiriyorsunuz arkadaşlar. İndirmek zaten bir tane. Şunu evet, bunu indirmeyi başlat diyorsunuz. Sonra e, inen şeyi klasörden çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Ben çıkarttım. Şimdi içindeki bütün şeyleri kopyalayıp o oyunu ben kopyaladım zaten. Yani şey yapıştırdım oraya. Düzeldi bende. E, PES iki bin on altının kurulu olduğu yere atıyorsunuz. Bakın ben attım. Aynı şekilde attım ve oyun düzeldi. E, İnşallah sizin de eğer bu şekilde olmazsa o virüs programınızı kapatın, deneyin. E, ve olması umuyorum. Çünkü bende oldu. Herkesin oyunun düzelmesini umuyorum. Evet arkadaşlar, iyi günler diliyorum. Videomuzu burada bitirelim. İyi günler diliyorum. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.